Karakteri Cumhuriyeti kurdu mu? Evet. Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk.
Give me that love.
Herkese selam, ben Samet, bugün sizlerle birlikte Akinatör'de bazı tuhaf şeyleri tahmin etmeye çalışacağız. Belki de anlamlı şeyler olabilir. Neyse hemen başlayalım. Merhaba, ben Akinatör. Oyunu başlatmak için tıklayın. Oyna. Yaş 15. Bu arada yaşınızı düzgün girmezseniz tuhaf tuhaf sorular çıkabiliyor. Önerim. Işığı güzel ayarlayın. Karakterim Stres Çarkı. Kesinlikle ben buldum, Baturay'dan bakmayın. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bir insan mı? Hayır. Karakterin bir eşya mı? Hayır, oyuncak. Karakterin iki gözü var mı? Göz mü? Yok. Karakterinin derisi var mı? Hayır. Karakterinin dünyayı yaratmakta mı ünlü? Oğlum ne diyorsun lan? Hayır. Karakterin seni bir yerlere götürür mü? Hayır. Karakterin yiyecekle ilgili bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin eğlenceli mi? Yani. Karakterin oyuncak mı? Evet, bildi kesin. Lost dizisinde oynamadı. Metalden mi oluşmakta? Plastik de olabiliyor. Herhalde yapalım. Elektrikle ilgisi var mı? Hayır. Kim olduğunu bilmiyorum ama çocuklar için uygun olduğunu sanmıyorum. Ne alaka? Hayır. Doğru tahmin etmedim. Size şarkı bilecek, zorlayacağım. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin ünlü olmasının futbolla alakası var mı? Hayır, yok. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Bir insan mı? Hayır. Eşya mı? Evet. Seninle konuşuyor mu? Hayır. Küçük kız kardeşi var mı? Hayır. Oyuncak mı? Evet. Karakterin senden hoşlanıyor mu? Ne diyorsun? Hayır. Karakterin iki isim mi? Stres çarkı? Evet. Karakterin elektrikli ilgisi var mı? Hayır. Bu sefer bildi kesin. Ne oluyor ya? Yine aynısını dedi. Bu sefer bildireceğiz zorla.
All made in Hollywood. Fake loving and hating on silver screens, believing everything we come to see. Go outside, it feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe.
Just see everything. We just see everything. We just see everything. Just see everything. We just
Hayır. Yine bilemedi. Bu sefer kazandım artık, yeter. Stres çarkını bilemediği için kazandım. Şimdi ki kim olsun? Mustafa Kemal Atatürk olsun. O zaman arka plan. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin YouTube'den mi? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Bir program sunuyor mu? Hayır. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin öldü mü? Evet. Evet. Karakterin bir ülke yönetti mi? Evet. Bilecek misin? Karakterin bir oğlu var mı? Oğlu var mıydı? Şu an unuttum. Bilmiyorum yapacağım. 20 seneden fazla mı oldu? Evet. Karakterin bir erkek grubunda mı? Hayır. Karakterin saçlarını boyamayı seviyor mu? Hayır herhalde. O zaman saç boyası var mı bilmiyorum. Karakterin oğlu var mı? İkinci aynısı soruyorum. Öldürüldü mü? Hayır, öldürülmedi. Gözlüklü mü? Hayır. Karakterin mavi gözleri var. Kesin bildi. Bildi bildi bildi. Karakteri Cumhuriyeti kurdu mu? Evet. Türkiye Cumhuriyeti. Evet, bilecek kesin. Mustafa Kemal Atatürk. O yanda sen de yeah. Ben anlattığım için bildi, yoksa bilemez yani. Tabii ki de. Evet, doğru. Harika, bir kere daha doğru tahmin etti. Seninle oynamayı seviyorum. Tabii ki. Güzel bir anlatım olduğu için bilecek yani. Şimdiki de şarkıcı falan olsun. YouTuber olsun ya da. Yok, şarkıcı olsun. Evet. Şimdiki de futbolcu ve Cristiano Ronaldo olsun. Karakterin hayatta mı? Yes. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Politikacı mı? Hayır. Dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Real Madrid'de oynuyor. Kesin bilecek. Evet. Teknolojiyle ilgili mi? Evet. Karakter Portekizce konuşur mu? Bildi. Evet. Cristiano Ronaldo. Ekleyen Cristiano Ronaldo. Evet diyelim. Top gitti ya. Top nereye gitti ya? Bir kere daha doğru tahmin. Seninle oynamayı seviyorum. Tekrar oyna. Neyse. Umarım videoyu beğenip abone olmayı unutmazsınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Şuradaki videoyu tıklamayı unutmayın. Şurada.
We just see everything we believe.
Hadi ben kaçtım.
We just see everything. We just see everything. We just see everything we believe. We just see everything. We just We just see everything. We just see everything we believe. We just see everything. We just see.